Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle aküsü biten traktörü takviyesiz şekilde, traktörsüz şekilde kaynak makinesiyle nasıl çalıştıracağız onu göstereceğim. Evet, vitesimiz boştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akümüz bitik. Biraz da soğukların etkisiyle. Evet arkadaşlar, kaynak makinesini artıya artı kısmını aynı kaynak makinesinin üzerinde yazar zaten. Eksiye de eksiği bağlamanız lazım. Evet, kaynağımızı sona kısıyoruz arkadaşlar. Amperini. Evet, kapattık, fişi takalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz kaynağımızı. Evet, şu anda çalışıyor. Biraz beklememiz lazım, beş on dakika. Evet, şu anda şarj oluyor arkadaşlar. Kesinlikle kısmayı unutmayın arkadaşlar amperi. Burası gördüğünüz gibi. Kısmayı unutursanız eğer aküyü patlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir on dakika kadar bekledim. Makinamızı kapatıyoruz. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir basmada aldı arkadaşlar. Evet, kabloları çıkartırken birbirine sürtmemeye dikkat edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kadar basit. Ee, tek başınız olduğunuz zaman, traktör bulamadığınız zaman, eğer kaynak makineniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, aküm biraz zayıftı. Bu bizi bir hafta falan götürür. Eğer daha fazla vaktim olsaydı daha fazla şarj ederdim. Yarım saat falan şarj ettiğim zaman bayağı uzun ömürlü götürür. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. İlerisinde ee, yüz yirmi beşlik motosikletin aküsünü şarj edeceğim. Onu nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar.